Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size bilgisayarımıza format atarken kullandığımız USB'yi nasıl oluşturacağız, USB'yi nasıl Windows 10 yükleriz bunu göstereceğim. Bunun için önce tarayıcımızı açıyoruz. Onun için buraya Windows 10 yazıyoruz arkadaşlar. İlk gelen Microsoft'un sitesi arkadaşlar. ISO dosyası indir diyor. Bunu tıklıyorum. Buradan aracı şimdi indirin diyor arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Zaten ufak bir araç hemen inmiş oldu. Açılan exe'ye tıklıyorum. Burada gelen ekrana evet diyorum arkadaşlar. Ve şu an Windows 10 kurulumu için hazırlığa başladı arkadaşlar. Birkaç bir şey hazırlıyoruz diyor. Burada bize Windows 10 kurmak için gerekli olan aracı indirdi aslında. Bu Windows'un kendi sitesinden gelen bir araç. Bu araçla birlikte USB'mizi hazırlayıp USB'mize yükleyeceğiz. Fakat burada şöyle bir şey var. USB'nizin en az 8 GB olması gerekiyor arkadaşlar. Ve USB'nizin içinde dosyanız varsa dosyalarınızı alın. USB'niz boş olsun. Çünkü USB'yi kuracağımız zaman USB formatlıyor. İçindeki her şeyi silmiş oluyor. Eğer dosyalarınız varsa, fotoğraf, müzik, videolarınız varsa onlar kurulum esnasında silinecektir arkadaşlar. Onun için USB'nizi boşaltmanız gerekiyor. Burada gelen ekrana kabul et diyorum. Burada tekrardan bekliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi USB'nizin en az 8 GB olması ve içinin boş olması gerekiyor. Aksi takdirde dosyalarınız silinebilir arkadaşlar. Burada şu an benim sistemimi tarıyor. Sistemin özelliklerine göre bana Windows önerisi sunacak arkadaşlar. Onu bekliyoruz. Evet, şu gelen ekranda arkadaşlar bu bilgisayarı şimdi yükselt var ve başka bilgisayar için yükleme diyor. Ben bunu seçeceğim çünkü biz USB oluşturacağız. İleri diyorum. Burada bu bilgisayar için önerilen seçenekleri kullan diyor arkadaşlar. Bu benim bilgisayarıma göre otomatik olarak getirdi. Ben bunu değiştirebilirim buradan. Hangi dili istiyorsam, bilgisayarımın sistem dilini hangisi istiyorsam onu seçebilirim. Sürüm zaten Windows 10. Mimari 32 ya da 64 bit diyor. Sizin bilgisayarınız hangisi ise ona göre kurmanız gerekiyor. Bunu nasıl öğrenebilirsiniz arkadaşlar? Bunu şöyle bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler deyip burada 32 bit ya da 64 bit yazıyor. Ona göre gelip arkadaşlar buradan seçebilirsiniz hangisi 32 ya da 64 ise. Benim bilgisayarım 64, onun için 64 seçeceğim. İleri diyorum.
USB mi ISO dosyası mı diyor. Eğer DVD'niz varsa bunu da seçebiliyorsunuz. Ben şu an USB diyeceğim. En az 8 GB olması gerekir diyor. İleri diyorum arkadaşlar. USB sürücünüzdeki dosyalar silinecek diyor. Evet, tamam. Zaten şu an boş. İleri diyorum. Ve bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda Windows 10'u direkt indirip USB'me hazır hale getiriyor. Onun için bu biraz zaman alabilir arkadaşlar. Ben videoyu şu an durduracağım. Hazır olduğu zaman devam edeceğim tekrardan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurulumun sonlarına geldik. Şu an %98'de. Az önce indirmeyi tamamladı. Şu anda kurulumda arkadaşlar. İndirme %100 oldu. Tekrardan ilerleme %01'den başladı. Ve şu an 99'a geldi. Bitirmek üzere şu anda. Evet, şu an hazır dedi arkadaşlar. Şu an USB flash sürücümüz hazır. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Hazır olan sürücümüz için artık son diyoruz. Artık sürücümüz hazır arkadaşlar. Buradan bilgisayarımıza girdiğimizde sürücümüzü görebiliyoruz. Bundan sonraki işlemler arkadaşlar, önceki videomuzda açıklamıştım. Açıklama kısmına bırakırım videonun linkini. Oradan devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.